Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik abi, Wild Wild Riches'tayız. Şöyle 10K'lık güzel bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Güzel abi, ilk spinden bir Wild Wild. Hadi lan bir bonus falan çıksın. Yok abi, biraz boş oldu ama hiç sıkıntı yok. Şöyle merdiven taktiğiyle bugün yine güzel bir kazanç almak istiyoruz. Haydi bakalım, şöyle seri bir Wild Wild yapıştırsın, güzel. 120 betten de bir Wild Wild yakaladık. Ama bomboş bak, 2'dir boş geliyor abi. 2'dir boş geliyor. Şöyle yükseltirken güzel bir Wild Wild yakalarsak çok çok sağlam olur. 180 betten de bir Wild Wild. Ver abi artık bu kez. Tamam, ortaya da ver. Ver oğlum ortaya. Ver şimdi sonra bir jackpot. Lan abi o kadar geldi, şu sonda var ya, şu 900'ler yerine birkaç tane jackpot ya da bir çarpı 2 olsa güzel olurdu ama hiç sıkıntı yok. 4224 lirayı buradan almış olduk. Güzel abi, bu şekilde yükselterek devam edebiliriz. Haydi bakalım şöyle bir 450 beti bir görelim ya. Şöyle bir oy, biralardan güzel olur. Olur abi, olur. Olur. 8100 lirada buradan bak tam olarak kasayı katladı ya. Tam olarak kasayı katladı. Bak şöyle ufak betlerden oynayalım abi o zaman. Böyle daha fazla risk atmadan kasamızı, çünkü çok seri, çok güzel bir şekilde katlamış olduğumuz için yavaş yavaş şöyle farm yapabiliriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım şöyle bir tane daha Wild Wild yakalayalım gelsin ya. Şöyle güzel bir Wild Wild atar mısın abi? Hadi bak şu düşük betlerden bir koyalım. Biralardan çok güzel bir ödeme almış olduk. Direkt kasayı katladık abi. Hadi bakalım. Yapıştır gelsin ya. Bak hiçbir şey yok. Şimdi bir biralardan 270 lira olmaz. Haydi koçum. At bir Wild Wild gelsin abi. Yok mu bir Wild Wild'ımız? Hadi koçum. Yapıştır. Hadi lan. Böyle bir kere daha abi de şöyle ufak bir tane daha atalım. Arkadaşlar böyle bir hedefiniz olsun abi. Hedefinizi geldikten sonra bence daha fazla oynamayın. Çünkü bu yani ne olacağı belli değil. Baştan bir hedef koyduğunuzda o hedefe geldiğiniz zaman durun. Durmanızı tavsiye ediyorum. Abi bu oyun böyle güzel, net, sağlam kazançlar kazanabileceğiniz güzel bir oyundur. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün abi Sahabet'teydik. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar. Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik abi, Wild Wild Riches'tayız. Şöyle 10K'lık güzel bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Güzel abi, ilk spinden bir Wild Wild. Hadi lan bir bonus falan çıksın.
Yok abi, biraz boş oldu ama hiç sıkıntı yok. Şöyle merdiven taktiğiyle bugün yine güzel bir kazanç almak istiyoruz. Haydi bakalım, şöyle seri bir Wild Wild yapıştırsın, güzel. 120 betten de bir Wild Wild yakaladık. Ama bomboş bak, 2'dir boş geliyor abi. 2'dir boş geliyor. Şöyle yükseltirken güzel bir Wild Wild yakalarsak çok çok sağlam olur. 180 betten de bir Wild Wild. Ver abi artık bu kez. Tamam, ortaya da ver. Ver oğlum ortaya. Ver şimdi sonra bir jackpot. Lan abi o kadar geldi, şu sonda var ya, şu 900'ler yerine birkaç tane jackpot ya da bir çarpı 2 olsa güzel olurdu ama hiç sıkıntı yok. 4224 lirayı buradan almış olduk. Güzel abi, bu şekilde yükselterek devam edebiliriz. Haydi bakalım şöyle bir 450 beti bir görelim ya. Şöyle bir oy, biralardan güzel olur. Olur abi, olur. Olur. 8100 lirada buradan bak tam olarak kasayı katladı ya. Tam olarak kasayı katladı. Bak şöyle ufak betlerden oynayalım abi o zaman. Böyle daha fazla risk atmadan kasamızı, çünkü çok seri, çok güzel bir şekilde katlamış olduğumuz için yavaş yavaş şöyle farm yapabiliriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım şöyle bir tane daha Wild Wild yakalayalım gelsin ya. Şöyle güzel bir Wild Wild atar mısın abi? Hadi bak şu düşük betlerden bir koyalım. Biralardan çok güzel bir ödeme almış olduk. Direkt kasayı katladık abi. Hadi bakalım. Yapıştır gelsin ya. Bak hiçbir şey yok. Şimdi bir biralardan 270 lira olmaz. Haydi koçum. At bir Wild Wild gelsin abi. Yok mu bir Wild Wild'ımız? Hadi koçum. Yapıştır. Hadi lan. Böyle bir kere daha abi de şöyle ufak bir tane daha atalım. Arkadaşlar böyle bir hedefiniz olsun abi. Hedefinizi geldikten sonra bence daha fazla oynamayın. Çünkü bu yani ne olacağı belli değil. Baştan bir hedef koyduğunuzda o hedefe geldiğiniz zaman durun. Durmanızı tavsiye ediyorum. Abi bu oyun böyle güzel, net, sağlam kazançlar kazanabileceğiniz güzel bir oyundur. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün abi Sahabet'teydik. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.